Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Günlük falınızla tekrar karşınızdayım. Dileklerimizi tutalım, niyetlerimizi tutalım, falımıza başlayalım. Neyse halimiz çıksın falımız diyor, başlıyoruz. Evet, bir gözyaşı sıçraması oldu. Allah mutluluktan nasip eylesin ağlatacaksa da. Bakalım fincanımız bize bugün neler anlatıyor. Şöyle bir genel olarak bakalım. Araç almayı düşünüyorsanız evet, önünüzde bir süreç var fakat çok da emin değilsiniz. Niyetiniz varsa da bunu yani küçük bir şey alacaksınız. Yani çok böyle otomobil değilse de bir e, böyle motor tarzında gibi bir şey. Kocaman bir nasibiniz var. Nasibiniz hemen şuracıkta. Bir kişiyle aranızda bir diyalog geçmiş. Böyle bir e, yani alışveriş gibi mi diyeyim ya da böyle bir şey paylaşamama gibi mi diyeyim. Çok tuhaf çıkmış. Yani böyle nasıl diyeyim, hem alışveriş gibi de duruyor hem de bir şey paylaşamama gibi de duruyor. Yani yok senin yok benim gibi bir küçük bir tartışma gibi de duruyor. Yoldan gelen misafiriniz var. Uzun yoldan gelecek. Yakın zaman içerisinde hanenizde bir kalabalık görüyorum. Misafiriniz tek kişi. Fakat aynı yerde oturduğunuz etrafınızda yakın çevreniz var. Bunlarla ilgili bir kalabalığınız olacak. Dört yapraklı yoncanız çıkmış, iki tane yan yana. Şansınız dönmüş durumda. Sanki böyle gül bahçesi gibi bir şey çıkmış bu yoncaların yanı başında. Kısmet gibi bir durumunuz olabilir. Evlilik düşünüyorsanız ya da evlilik düşünen bir yakınınız ya da e, kardeşiniz ya da kızınız, çocuğunuz, her neyiniz var ise gerçekten de bir kısmet durumu var. Hane içerisinde gibi gözüküyor. Bir anahtar çıkmış. Anahtar birinin evden ayrılacağına ya da e, yeni bir ev alıp ya da yeni bir eve taşınma gibi bir durum simgeliyor. Eğer ki evliyseniz farklı bir eve taşınacaksınız ya da evde bekarınız varsa, evleniyorsa kendinize dahil olabilir. Yani bir evlilik durumuyla alakalı ev değişimi olabilir. Bir kişi evden taşınıyor olabilir. Bu bununla alakalı muhtemelen.
Şöyle söyleyeyim, fincanın dip kısmında sanki kurban adak gibi bir şey gözüküyor. Üzerinde bir Kur'an. Yani bir kişinin bir adağı varsa bunu gerçekleştirdi ya da gerçekleştirmeyi istiyor fakat bir türlü e, denk, denkleştirip yerine getiremiyor. Ama bunu denkleştirmediyse, eğer yapamadıysa bunu bir şekilde e, çözmesi lazım. Adak çünkü şu an bekleme sürecinde gibi. Üzerinde de Kur'an gözüküyor, dua gözüküyor. Dile, dileğiniz her neyse artık bunun kesilmesi lazım eğer kesilmemişse. Bir kişinin sözlenmesi gibi bir durum yaşanacak. Bir yüzük görüyorum. Temiz aydınlıkta duruyor. Etrafta kalabalık insanlar, böyle kızsa artık kızın arkadaş çevresi bu. Ya da erkekse erkeğin arkadaş çevresi. Gerçekten de hane içerisinde bir bekar varsa bu sene sözlenme durumu yüksek. Yani bir iki ay içerisinde böyle bir durum yaşayacaksınız. Hane içerisindeki kalabalığınız oldukça fazla. Dolmuş taşmış böyle. İki yerden ayrı ayrı misafiriniz gelecek. Bu insanların ellerinde hediyeleri de var. Bu dediğim gibi söz yüzük gibi bir durum söz konusuysa bununla alakalı gerçekten de elinize e, büyük miktarda bir şeyler geçecek yani. Maddi anlamda hediyeler çünkü bunlar. Bir göğüs kafesinizde sıkışma gibi, ağrı gibi bir şey hissediyorsunuz sanırım. Çünkü böyle bir e, elini göğsüne götürmüş, sanki böyle kalbi sıkışmışçasına böyle elini kalbinde tutan birisi var. Bu kişi size benziyor. Yani daha çok kendiniz gibi kalple alakalı bir sağlık sorunu yaşıyor olabilirsiniz. Bir doktora gitmenizi öneririm. Gerçekten de sağlık sorunu ciddiye alınması gereken bir durum vaziyette. Önemsemiyor gibi görünebilirsiniz fakat belli bir süre sonra bunun ciddileştiğini fark edeceksiniz. Heyecandan ya da üzüntüden böyle bir şeyler yaşıyor olabilirsiniz. Belki bir sıkıntılarınız var. Fakat bu sağlık sorunu hiçbir zaman ihmale gelmez. Doktora gitmenizde fayda olacak. Bir gelin durumu var. Evet. Oğlunuz varsa gelin alacaksınız. Kızınız varsa gelin edeceksiniz. Bu sene içerisinde gerçekten de bir kişi hane içerisine girecek ya da hane içinden birisi çıkacak.
Maddi anlamda bir sorununuz, sıkıntınız gözükmüyor. Gerçekten de temiz, aydınlık, ferah çıkmış. Parasal anlamda bir nasibiniz var. Böyle dediğim gibi bir motor alma gibi bir durumunuz olacak ya da bu tarz bir araç alacaksınız. Fakat dediğim gibi önü aydınlık, sizin kendinizin kalbinden geçen her neyse o olsun inşallah diyorum. Fincanda görebildiklerim bu kadardı. Tabağımıza geçiyoruz. Oldukça fazla nazarınız var. Gerçekten de hanenizin üzerine birikmiş durumda. Bir dilek dileyin. Dileğiniz temiz, aydınlık. Önce biraz aceleci davranacaksınız ama dileğinizin biraz zamanı var. Yavaş yavaş olacak ve gerçekten de zaman alsa da sizin için uygun olan zamanda olması gerekiyor. Bu nedenle yavaş yavaş ilerleyecek bu dileğiniz. Hane içerisinden bir kişi sözleniyor. Evet, gerçekten de iki kişinin mutluluğunu kutlayan, etrafında bir sürü kalabalığı olan bir masa var. Böyle yenilip içilen bir masa. O kadar güzel, o kadar harika geçecek ki gerçekten de ferahlatıcı bir ortam. Yani içiniz sıkılmayacak, bunalmayacaksınız. Her şeyiyle, her yönüyle gerçekten de çok güzel, çok temiz geçecek. Bakın bir muradınız var, bir atınız çıkmış. Aydınlıkta temiz. Dileğiniz her neyse olacak. Nazarlarınızın üzerinde bir anahtar görüyorum. Bir ev almaya taşınma gibi bir durum söz konusu olabilir. Ya da evlendirdiğiniz çocuğunuza ayrı bir ev açacaksınızdır. Bununla alakalı olabilir. Ya da haneden birisi ayrılıyor, eve çıkacak. Ya da işi nedeniyle gidecek de bu nedenle bir e, ayrılık söz konusu olacak. Ama gerçekten de temiz aydınlıkta nazarınıza dikkat edin. Gerçekten de çok fazla etkiliyor sizi. Baş ağrısı yapabiliyor. Siz de bunun farkında değilsiniz belki ama benim söylediğimden sonra dikkat ederseniz gerçekten de baş ağrınızın olduğunu fark edeceksiniz.
Oturmuş dua eden bir kimse var. Hane içerisinde yaşlıca birisi. Gerçekten de dileğiniz, duanız her neyse gerçekten de bu kişinin dileği, duası kabul oluyor. Her sizin de dileğiniz, duanız kabul olacak. Yoldan gelen misafirleriniz olacak. Kalabalığınız biraz da bununla alakalı artacak. Hane içerisinde bir yüzük takma mevzusu dönecek. Eğer oğlansa bu hane sizin değil, yani kız tarafının hanesinde olacak. Bir şekilde bir söz yüzük mevzusu var. Bir küçük gözyaşınız var. Bir türlü akıtamadığınız, yani içinizde ukde kalmış bir şeyler olabilir. Bu nedenle içinizde bir gözyaşı olarak kalmış. Görebildiklerim bu kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Ayrıca beni e, Instagram sayfamdan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Falcim sıfır beş sıfır beş, e, falcim alt tire sıfır beş sıfır beş özellikle. Yani bu konuda dikkatli olun. Ara, aradığınız zaman daha iyi bu şekilde bulabilmeniz için düzeltme gereği duydum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Sevgiyle kalın. İyi akşamlar.